Murat Bey, biz çok teşekkür ederiz buraya davet ettiğiniz için.
Hoş geldiniz.
Öncelikle Nur Hanım'a da çok teşekkür ederiz sıcak karşılamanızdan dolayı. Showroom'unuzu da gördük. Harika tasarımlar var burada. Fakat bizim bazı konuları biz merak ediyoruz. Bizi aydınlatırsanız çok seviniriz.
Hı hı, buyurun.
<laughs> Şimdi öncelikle tabii sizi bir tanıyalım. Murat Bey, önce sizi tanıyalım, sonra Nur Hanım'ı tanıyalım. Sonra da Errahome fikri nasıl çıktı? Onu bir öğrenelim.
Olur tabii. Yıllardır gayrimenkul sektöründeyim. Aileden inşaatla başladık. Sonra bu konunun pazarlanması noktasında çok insanla, alıcı ve satıcı tarafında veya kiralama tarafında insanlarla temas ettim. Aslında arazi geliştirmeden geliyorum. Arazi geliştirdik. Sonra bina oldu. Sonra yaşamla buluştu. O buluşma dönemindeki kısım insanların ihtiyaçlarını belirleme noktasında, algılama noktasında bana çok veri kattı. Daha sonra o evlere ziyaretçi oldum, misafir oldum. Oradaki insanların kurduğu yaşamsal aksları gördüm. 2015 yılında yıllardır böyle biriktirdiğim ve bu konudaki disiplinsizlikleri gidermek üzere hem real estate sektöründe, gayrimenkul sektöründe hem de ev yaşamıyla ilgili metropol hayatında direkt ihtiyaç olan şeyleri ne verebilirim diye düşünerek bir proje geliştirdim. Bunu da 2015 Temmuz ayında Erra'yı kurarak başladım.
Evet.
İnsanların hızlanan dünyada hemen yaşama başlamaları gerekiyor. Bu bir gittikçe büyük bir talebe dönüştü. Aynı zamanda sözleşme serbestliği veya lokasyon serbestliği gerekiyor. Bunların hepsini birleştirince o zaman bir evle ilgili, taşınmayla ilgili aksları ortadan kaldıracak hazır evler düzenleme noktasında olmayla başladık işte.
Evet.
Bütün bunları birleştirerek. Bayağı bir test ettik konuyu. 5 yıl kadar kuluçka yaşadık. Bu kuluçkayı vakalar yaratarak, problemler yaratarak inceledik.
Sonra mobilyanın 5 yıldaki durumuna baktık. Her yıl durumuna baktık. Neyi iyi sunmamız, neyi hazır etmemiz noktasında çok hızlı bir şekilde evrildik.
Biraz.
Sonrasında da 5 yılın sonrasında da artık gaza bastık. Hızla büyümeye geçtik.
Evet.
Son 2 yıldır da işte gayet iyi ilerliyoruz. Hedeflerimiz var, planlarımız var. Daha iyi ev hayatı sunmak için neler yapabiliriz noktasında yeni markalar yaratıyoruz. Made Erra'da böyle bir markamız. Bir solukta her şeyi anlattım.
Evet. <laughs> Diğer sorulara fırsat kalmadı.
Ben birazcık Nur Hanım'a da dönmek istiyorum kreatif direktör olarak. Siz nasıl görüyorsunuz Errahome'u? Ne yolda gidiyoruz? Nereye varmak istiyoruz? Çizgimiz nedir? Bunları dinleyelim.
Tamam. Ben 2 yıldır Errahome'un bünyesindeyim ve tam o büyüme evresinde, büyüme atağına kuluçka dönemini kapatıp artık harekete geçtiği dönemde dahil oldum.
Evet.
Endüstriyel tasarımcıyım ben aslında. Bilgi Üniversitesi'nden mezunum. Koleksiyon ve ürün geliştirme olarak bu görevle Errahome'a dahil oldum ama o büyüme döneminde aslında birçok noktada yer almış oldum. Bu çok keyifliydi ve sürekli de Murat Bey'le temasta olduğumuz için aslında geleceğe dair onun bu markayla ilgili hayal ettiği, bu markadan doğacak diğer oluşumlarla ilgili bütün o hayallerine, öngörülerine şahit olma fırsatım oldu.
Hı hı. Evet.
O yüzden hep böyle heyecanla çalışmaya devam ettim diyebilirim. Çünkü burası aslında sadece kar amacı güden bir işte paramı kazanayım, şu kadar kişi çalıştırayım, işte daha fazlasını yapmama gerek yok diyen bir vizyona sahip değil. Hep bir sonraki stepte bu sistemi iyileştirmek için sisteme kimin, hangi kuruluşların, işte nasıl bir teknolojik tool'un girmesi gerektiğini araştıran, sürekli bunun peşinde koşan bir vizyonu var Errahome'un. Onunla ilgili de aslında sürekli zaten operasyonel yoğun işlerimizin arasında bile bu tip işte arayışlara hep vakit ayırmaya çalıştık.
Evet.
En son işte burada açılış sırasında Bilgi Üniversitesi'de yaptığımız sergi de aslında bunun bir uzantısıydı.
Evet.
Çünkü Errahome'da bir kreatif ekip var. Endüstriyel tasarımcıların, iç mimarların olduğu, dairelerin işte dairelerde yer verdiğimiz koleksiyonları geliştiren, ürünleri geliştiren, bunları Ar-Ge süreçlerini sürdüren, yerleşimini yapan, stylingini yapan ancak Murat Bey'in görüşü her zaman şuydu. Bu sadece Errahome'un içindeki kafayla olacak bir şey değil. Biz bunu dışarıdan profesyonellerle, yeni insanlarla, yeni tasarımcılarla sürekli geliştirmeliyiz.
Çok güzel bir vizyon, evet.
Sadece bizim inisiyatifimizde olmasın.
Modeli ben tam böyle bir sorsam size.
Hı hı.
Yani ben Errahome'a geldim. Ne yapıyor? Yani Errahome bana ne gibi bir hizmet veriyor?
Hı hı. Errahome bir mülk yönetim şirketi.
Evet.
Mülk sahipleriyle vekaletnameleri aracılığıyla mülkünü yönetme hakkını alıyor ve sonrasında kendi ürettirdiği, kendi tasarladığı ürünlerle daireleri eşyalandırıyor ve kiracılarıyla buluşturuyor. Verdiği hizmet aslında tam donanımlı bir dairede yaşama hizmeti kiracısı için ve kiracılık dönemi boyunca da onun ihtiyacı olabilecek ya da bir problemi olduğunda her zaman yanında olan taraf Errahome. Aynı şekilde mülk sahibi tarafında da dairesiyle ilgili, siteyle ilgili bir konu olduğu zaman Errahome'a geldiği bir oluşum.
Ama daha çok böyle metropollerde yaşayan insanları hedef kitleniz oluşturuyor.
Evet, bir metropol şirketi diye tanımlıyoruz.
Evet.
Çünkü bu ihtiyaç biraz daha hani hızlı bir talebe yönelik.
Yani çok basit bir örnek verecek olursak ben geldim işte bilmem A şirketinin direktörüyüm.
Hı hı.
Buraya İstanbul'a yerleşeceğim ama bununla alakalı zamanım yok, hemen işe başlayacağım, işte toplantılarım var ama siz benim bütün konseptimi hazır bir şekilde evi bana sağlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Basit anlatmak
Basit
Evet.
gerekirse.
anlatmakla evet öyle.
Evet. Şöyle bir şey var, geçenlerde çok tesadüf oldu, denk geldi.
Hı hı.
Amerika'da profesyonel basketbolcularla işte Amerikan futbolu oyuncuları çok fazla trade oluyorlarmış. Yani takas oluyorlar. Adam bir gün bilmem bir eyalette oynarken 3 ay sonra başka bir eyalete gönderiyor.
Hı hı.
Sadece bu profesyonel sporcuların gittiği eyaletlerde evlerinin tutulması, o evin döşenmesi, eşyalarının hazırlanmasına yönelik şirketler şu anda çok yeni girişimler olarak nitelendiriliyor.
Hı.
Buna benzer bir model mi acaba sizinkisi?
Aslında yani sürekli evrim geçiriyoruz. Metropol şirketiyiz. Bu hizmete ihtiyacı olan insanlar metropolde diye düşünüyorduk. Ama son aslında bir yıldır evlenen çiftlerin bizde kiralamasından daha çok mutlu oluyoruz. Bu sadece metropolden de çıkmaya başladı. Biz ne kadar expansion yaparsak aslında hazır ev herkese hitap eden bir şey.
Eşyalı ev arayan değil, ev arayana hitap etmek için başladı aslında serüvenimiz. Ama bunu metropol demiştik. Şimdi metropolden de çıkma durumunda neden? İşte girdi maliyetlerinin çok yüksek olması, mobilya ve ev kurumunun maliyetinin çok yüksek olması gibi durumlar sektörel olarak bizleri çok besliyor. Bizim burada aslında yeni pazar değil, pazarın daha doğruya oturması gibi bir duruma dönüşüyor. Yani ben ekspatlar kalıyor sizin dediğiniz veya böyle değişimler. Hayır, yani ev değiştiren, bina değiştiren, site değiştiren, yani herhangi bir yere taşınan herkes bizim için potansiyel kiracımız aslında.
Burada bir ikinci aşamada kendi kreasyonlarınızı, kendi ürünlerinizi, değil mi, iş modeli olarak dahil ettiniz.
Hı hı.
Hı hı.
Önce kiralamayla başlandı, sonra bununla. Burada da sadece bunlarla mı hizmet veriyorsunuz? Mesela ben sizden ev kiralayacağım diyelim. Bir başka marka, sizin kreasyonunuzda olmayan şeyleri de benim için oraya kiralayıp veyahut da bana o hizmeti sunuyor musunuz?
Bizim kreasyonumuz yeterince zengin.
Zengin, değil mi? Direkt bunu sormak istemiştim.
Bir de burada Nur Hanım daha iyi açıklar aslında. Hani çok sık eleyip sık dokuyoruz. Bu yeterli aslında. Yani orada kişisel beğenilerin tabii ki çok farklı ama hani onda mutlu olacağını düşünüyoruz.
Şimdi interior design, evet, bu ben dikkatimi çekti, buna önem gösteriyorum
Bizim seçimlerimizle.
Hı hı.
demiştiniz de bu tasarımlarınızı peki bir sonraki aşamada ayrı bir iş modeli olarak konumlanabilir mi? Ya da böyle küçük bir başka bir, yani marka ismi vermeyeyim de işte bu tarz markalar var hani kendi kreasyonlarını yaratan.
Hı hı.
Sanki öyle bir gidişat duruyor gibi. Yani ben öyle gördüm.
2019 Eylül'de başladık ona.
Efendim?
2019 Eylül'de başladık. O da Kuluçka döneminde.
Kuluçka'da.
Errahome'daki gibi 5 yıl değil, daha kısa bir sürede artık neticeye geçecek.
Burada peki yani özel tasarımcılar, işte iç mimarlar, ne bileyim işte profesyonellerle de çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Hı.
Onlar da size dahil oluyorlar mı yoksa böyle ufak tefek işbirlikleriyle mi devam ediyor? Yani ben mesela diyelim ki bir endüstriyel tasarımcıyım.
Hı hı.
Modelim de şöyle olsun, yeni mezun oldum. Kendi kreasyonlarım var. Getirip size diyorum ki ya böyle böyle şey, sizin tabii Errahome koleksiyonuna uygun olduğunu da düşünelim bunun.
Hı hı.
Siz bu kreasyonları benim adıma mı üretiyorsunuz? Ben üretip sizin kreasyonunuza mı katıyorum?
Biz aslında onun adını üretiyoruz.
Siz benim adımı üretiyorsunuz.
Evet. Yani onun isim hakkını koruyarak üretim hakkını biz üstlenmiş olup.
Hı hı. Peki onları da yine iş modelimizde Errahome'un evlerinin içerisinde kiralama modeliyle endüstriye dahil ediyoruz.
Tabii ki. Evet.
Peki. Bu tarz modelde iş yapan var mı?
Ya bu konuda rol modeli aldıklarımız var. Taklit edilme durumumuz var. Kötü örnekler var. Ama biz hep kendi dokumuzu oluşturmaya çalışıyoruz. Pek de aslında sağımıza, solumuza, yukarımıza, aşağımıza bakmıyoruz. Çünkü o gücü kendi içimizde potansiyeli görerek yaratabiliyoruz. İşimizi çok sevdik ve çok iyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, elbette rol model olarak aldığımız firmalar var ama olabildiğince de onlardan ayrışmaya çalışıyoruz.
22 mesela bizim şu anda karşılaştığımız en büyük problemlerden bir tanesi hayatta, değil mi?
Hı
Barınma maliyetlerinin çok yüksek olması, işte kiraların çok yüksek olması,
Hı hı.
hı.
inşaat malzemelerinin çok yüksek olması, yani bu senelerdeki problemlerimizden bir tanesi bu. İkincisi de işte dövizden dolayı artık veyahut da enflasyondan dolayı diyelim, hayattaki her şeyin maliyetinin özellikle son 2-3 senede çok yükselmiş olması. Bunun sizin modelinize etkisi ne oldu? İşte enflasyonun yükselmiş olması size fayda mı sağladı, zarar mı sağladı? Böyle bir ayrım yapabilir misiniz?
Ya açıkçası yani fayda sağladı gözüküyor ama uzun vadede bunun zararlarını da yine biz firma olarak yaşıyor olacağız. Yani şu an talep fazlalığı var. Evet, biz de fiyatlarımızı artırdık ve bu karşılık buluyor. Yani %97 doluluklarla gidiyoruz. Covid'in ilk başladığı dönemden beri. Ama bu uzun vadede çünkü bir portföy yönetiyorsunuz. Dönüp tersine bir yöndeki durumda en fazla etkilenecek olan biziz. Bunu doğru yönetmeye çalışıyoruz. Kira artışları noktasında da, çünkü bizim burada en büyük doktrinlerimizden biri sürdürülebilirliği sağlamak.
Evet.
Hem içindeki eşyayla, yaşamla, hem mülk sahibine verdiğimiz kira garantisiyle, işte kiracı olsun olmasın, tahsil edilsin edilmesin, biz mülk sahibini kirasını zamanında gününde yatırıyoruz. Tüm diğer operasyonlar, mülkün bakım onarımı da bizim üzerimizde. Kiracı tarafında da belki de talebin artmasında, girdi maliyetinin yükselmesi noktasında eşya ve taşınmayı değil, Kullandığı kadar ay kira olarak ödeme yönüne itti belki de bu fiyat artışları. O yüzden pazarda daha büyük bir büyüme var. Biz küçücük bir nokta, circles aslında. Yani bizim gibi yaklaşık 10 tane firmayı da kaldırabilir. Şu an bizim 2000 daire olsa da bunu karşılayabilecek talep var aslında. Bunun nedeni girdi maliyetlerinin artması, kiraların artması, mobilya fiyatlarının artması, daha çok kullandığı ay kadar ödeme, yani bu birçok kiralama modelinde olduğu gibi insanların aslında mobilyayı da kiralamak zorunda kalmasıyla da biraz bağlantılı.
Canan Arslan. Ben de. Yaklaşık 8 aydır birlikte çalışıyoruz.
Müşteri portföyünüzün hangi gelir sınıfında, sosyoekonomik düzeyini nasıl görüyorsunuz? Yani AA plus mı yoksa biraz daha onun altında mı?
Yani genel müdürler mi talep ediyor, müdürler mi talep ediyor ya da işte bir ortayla çalışan da sizden hizmet alabiliyor mu?
Sizden hizmet alabilir mi?
Şu anda tabii ki hani bu bahsettiğiniz segment bize hitap ediyor olabilir ama bizim amacımız, şirketimizin de amacı genel herkese, bizlerin, sizlerin, hepimizin tutabileceği, yani genelde zaten buna da gidiyor bu iş.
Evet.
Herkesin zamanı değerli. Bugün yani sabahtan beri zamanla yarışıyoruz. O yüzden bence herkese hitap edebilecek bir düzeye gelecek. Şu anda bu şekilde olabilir. Evet, genel müdürler tutuyor olabilir. Ama yakın bir zamanda herkesin tercih edeceği, yani bu şekilde ev sürecine girmek isteyeceği bir sektör.
Şu anda lokasyon olarak bu portföyünü İstanbul'da mı şey yapıyorsunuz?
Hangi bölgede, hangi ilçelerde bulabiliriz evlerimizi?
Beşiktaş, Sarıyer, Kağıthane,
Asla.
Göktürk, Maslak, Taraklı tarafı başlıyor, Emirgan tarafı başlıyor. Ulus, Etiler yine Beşiktaş ilçesi içinde. Şu an bu bölgelerdeyiz.
Avrupa ülkelerinin baz aldığımız zaman bireysel kiralamada kiralanan ürüne en fazla zarar veren ülkeyiz biz. Yani sizin bu şekilde bir probleminiz var mı?
<laughs> Çok güzel bir
Yani sonuçta bir eşya kiralıyorsunuz insanlara. Diyelim ki o da modelden bir tanesi.
Hı hı.
Burada o eşyanın ömrü sonuçta bir Belli bir yıl olmak zorunda. Bu tarz böyle vakalarınız var mı? Yani böyle bir standartınız var mı?
Operasyon olarak isterseniz siz şey yapın, finansal tarafıyla ilgili de ben cevap vereyim bu soruya.
Evet.
Aslında bir dairede yer alan mobilyanın zarar görüyor olması bizim için büyük bir problem değil. Çünkü onun hemen ardından yenileyebileceğimiz, daha iyisini koyabileceğimiz arkadan koleksiyonumuz geliyor. Stoğumuzda ürünler var vesaire ve bunu sürekli devam eden kalite kontrollerle tespit etme yeteneğimiz var. Dolayısıyla hani kiracıdan kaynaklı bir problemi hızlıca tespit edip hızlıca, hızlıca da aksiyon alabiliyoruz. Zaten sözleşmemiz gereği de finansal anlamda da korunuyor.
Hı hı.
Ben şöyle açıklayayım aslında.
Sözleşmede olması muhakkak vardır da.
2015'te yani yola çıkış noktalarından biri içine koyduğumuz eşya ve diğer donanımlar verdiğimiz hizmetle şahsımı, beni, firmamı, çalışanlarımı çok tanımadan kiracı saygı duyduğumuzu algılaması gerektiği noktadan hareket ettik. Bundan dolayı bizde makine sektöründe olduğu gibi çok büyük problemler yok.
Yok. Ama bireyseller de
Bunu şöyle kalite kontrolle de kiracı olsun olmasın, kiracı kırsın kırmasın kendi hizmet ve ürün standartlarımızı belirleyerek kendimiz için kalite kontrolü oluşturuyoruz. Bu noktada orada bir yaşam var. Hep de bunu kiracılarla da temas ettiğimde söylemeye çalıştım. Yani kırılıyorsa kırılacak bir şey yok. Bu hayat var orada çünkü.
evet.
Yani zarar da görüyorsa da yani bunun telafisi çok kolay ama kötüye kullanım bugüne kadar Errahome dairelerinde 3 kere yaşamışızdır. Yani
Çok
gerçekten zarar verme amaçlı yapılan, hatta ben 3 bile belki değildir.
münferit yani.
Yani öyle çok muazzam bir hani şey, bunun da en büyük nedeni herhalde işimizi iyi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani biz dönüp çekmecesinde şarap açacağı veya nedir limon sıkacağı bulunca herhalde yani mutlaka eksiklerimiz vardır. Ama
Aile duygusunu yaratmaya çalışıyoruz aslında. Onun kendi evi olduğu hissiyatını oraya
Hı hı.
Yo, dikkatimi çeken oldu zaten.
koyduğumuz ürünlerle.
Hep böyle hani yaşam, orada bir yaşam var diye yaklaşımınız.
Evet. Bir evde olması gerektiği kadar, hepimizin evimizde yaptığımız <laughs> zararlar, şeyler var.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Onlar kadar aslında.
Errahome'un daire kurmaktaki deneyimi, bilgisi, kullanıcı deneyiminden elde edindiği bilgilerle ev hayatıyla ilgili, ev ve yaşamla ilgili gereklilikleri üzerine bir yaşam, ev ve yaşam, tam da onun açılımını oluşturacağız. Burayı açıkçası onun için oluşturduk. Biz bir berjer alamayacaksınız veya sadece bu çiçeği alamayacaksınız bizden. Biz tamamen bir eser mantığında hazırlama, nasıl Errahome'da yapıyorsak aynısını bizden bütün olarak satın alabileceksiniz. Biraz buna hazırlanıyoruz 2019 Eylül'den beri.
Murat Bey, çok teşekkür ederiz davetiniz için. Size de Canan Hanım.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.